Namaz kılmakla kötülükten alıkoymaz. Allahu Teala buyuruyor ki namazını kılacaksın ama diğer taraftan da Allah'ın verdiklerine de infak edeceksin. Allahu Teala Fatiha'dan sonra gelen Elif Lam Mim'de ne buyuruyor? Onlar ki namazını kılarlar, zekatını da verirler. Ya sadece Allahu Teala sadece demiyor ki onlar namazını kılarlar kurtuldu demiyor. Bak, namazını kılarlar, zekatını da verirler. Gayba da iman ederler. Ahirete de iman ederler. O yüzden bize düşen bunun hepsini yapmak. Elbette ki hiçbirimiz kusursuz değiliz. Hepimizin günahı var. Belki boynumuzu aşan günahlarımız var. Allahu Teala hepimizin günahını aff ve mağfiret eylesin. Ama bize düşen Allah ne emretti? Ey iman edenler! Namazını kıl, zekatını ver. Sonra ellerini aç. Ya Rabbi ben elimden geldiği kadar namaz kılıyorum. Şeytan beni dürtüyor. Biliyorum ki ben acizim. Şeytanın da görevi bu. E şeytan namazda beni yanıltmasa, efendim aklımı arabada bırakmasa, aklımı evde bırakmasa onun görevi nerede kaldı? Onun görevi o. Ama bizim görevimiz de ne? Şeytanla nefsine mücadele etmek. İşte biz o anda namazımızı asla bırakamayız. Ne kadar şeytan bizi dürtse bile biz de bunun mücadelesini vereceğiz. Çünkü şeytan kıyamete kadar bir söz verdi. Dedi ki Ya Rabbi, şeytan o zaman da kimdi? Rivayet edilir ki şeytan alimlerin başıydı. Meleklere namaz kıldırırdı. Rivayet edilir şeytan baktığımız zaman. O yüzden bizler e, elimizden geldiğince şeytan ne kadar bizi dürtse bile biz de nefsimizi dürtmeliyiz. Namazlarımızı devam etmeliyiz. Çünkü Allahu Teala bütün ruhları yarattığında ne dedi? Elestü rabbiküm. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Hepimizin ruhu. Bakınız, kafirlerin, münafıkların, Müslümanların, herkesin ruhu yaratıldı. Allah buyurdu ki elestü rabbiküm. Herkes tasdik etti. Kafirler de tasdik etti ki vallahi Rabbimizsin. Kalu bela, evet Rabbimizsin, iman ettik. Ama sonradan ruhlar bedene yerleştikten sonra kafirler isyana sürüklendi. Efendim söyleyeyim, Müslüman olup e, diliyle amel e, edip de e, bedenen Allah'a isyan edenler münafıklığa sürüklendi. Velhasıl kelam. Ama Allah'a bizler de bir söz verdik. İşte bizim sözümüzde ne? Allah'ım ölüm gelene kadar senin verdiğin bu Kur'an'la amel edeceğim. Allah'ım ölüm gelene kadar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini rehber edinip ona göre hayat çizeceğim. Diğer tarafta Allah soracak. Ey Müslüman, bak şeytan görevini yaptı. Kıyamete kadar seni azdırmak için mücadele etti. Peki sen görevini yaptın mı? Ya Rabbi diyelim ki Allah'ım bizler de bunun mücadelesini verdik ama şeytan kadar şeytanlaşma, şeytanlaşamadık. Onun kadar mücadele edemedik ama biz de Müslüman kadar elimizden geldiğince Müslümanlığımızı yapmaya çalıştık. Namazımızı kıldık, zekatımızı verdik, hacımızı yaptık, orucumuzu tuttuk, hatasıyla, kusuruyla bildik ki sen tevvapsın. Tevbeleri kabul edersin. Bildik ki sen afusun, affetmeyi seversin. Allahu Teala'nın rahmeti Allahu Teala'nın muntakim sıfatından üstündür. Gazap edici sıfatından üstündür. O yüzden Allahu Teala'nın efendim yüz rahmetinden biri yeryüzüne iniyor, doksan dokuz rahmeti Allah katında. Onunla bütün insanlara merhamet edecek inşallah Teala. Düşünsenize, bir merhamet sebebiyle bizler birbirimize merhamet ediyoruz. Birbirimize kavga edebiliyor muyuz? Kavga etsek bile, misal söylüyorum, kavga etsek bile üzülüyoruz. İçimizde bir kıpırtı oluşuyor değil mi? Bu merhamet o yüzde birin merhameti.
O yüzden Allahu Teala hepimize merhametiyle mücadele etsin, adaletiyle müdahale etmesin. Evet, ayetleri hızlı hızlı açıklayayım. Ayetel Kürsi'ye gelince Rabbimiz buyuruyor ki Allah öyle bir ilahtır ki kendisinden başka hiçbir ilah yoktur. O haydır ve kayyumdur. Yani Allahu Teala haydır, devamlı diridir. Allahu Teala uyuklamaz, uyumaz. Allahu Teala ölmez. Efendimiz Allahu Teala yaratılmamıştır, doğmamıştır, doğurulmamıştır. O yaratandır. O yaratandır. Nokta. Evet, kendisini ne bir uyuklama ne de bir uyku tutar. Göklerde ve yerde ancak O'nundur. Gökler ve yer. Yani Allahu Teala buyuruyor ki göklerde benim hükmüm geçiyorsa yerde de benim hükmüm geçecek. Evet, belki efendim sistem olarak şeriatı bir sistem değiliz. Ee, ama şunu düşünmek lazım. Biz Müslümanlar şeriat üzere yaşamak zorundayız. Yani illa şeriatı bir sistem üzerine gitmiyorsak bile biz de efendim şeriatsız bir sistem üzerine mi hayat sürmek zorundayız? Hayır. Bizler ne yapmalıyız? Aynı şekilde Allahu Teala Kur'an'da ne buyuruyorsa o şekilde amel etmeliyiz. Allahu Teala hepimizi tek tek hesaba çekecek. Hepimiz tek tek hesaba çekecek. Yani ben gelip de diğer tarafta diyemeyeceğim, Allah'ım beni amcam aldattı, beni dedem aldattı desem ne olacak? Diyecek ki aldanmasaydı, ben sana akıl verdim, Kur'an verdim, sünnet verdim, akıl verdim. Şeytan seni nasıl aldattı? Görmediğin şeytana nasıl iman ettin de gördüğün Kur'an'a iman etmedin, gördüğün, bildiğin, duyduğun Resulullah'a iman etmedin? Bunun hesabını Allah bize soracak. Evet, onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Onları koruyup gözetlemek ona ağır gelmez. O çok yücedir, çok büyüktür. Yani gökte de Allah'ın hükmü geçer, yerde de, yerde de Allah'ın hükmü geçer. Bütün hakimiyet, kudret, egemenlik hepsi Allah'ındır, Allah'ın takdiriyledir.